Mide kanseri, yani mide rahatsızlıkları küçük yaşta başlayabilir mi?
Genellikle mide kanserleri çok küçük çocukluk çağı kanserler arasında yer almazlar. Daha çok böyle 40'lı 50'li yaşlardan sonra ama özellikle ailede varsa biz artık biliyoruz ki 20'li yaşlarda mide kanserleri bize gelebilmekte. Ailesel mide kanserlerinde daha fazla görüyoruz erken yaşları ama daha orta yaş ve üzeri kişilerin hastalığıdır mide kanseri. Ama tabii ki daima tıpta da istisnalar vardır. Yani 20 yaşında diye mide kanseri değildir diyemeyiz ama oran mesela binde 1'e iner, öbüründe daha risk oran artar. Yani bir 50 yaşındaki mide şikayetleri olup mide kanserini düşündüren bir hastada mide kanseri olma olasılığı binde 100 ise burada binde 1'e iner, belki daha az iner. Yani çocukluk çağı kanseri değildir mide kanseri ama erişkin, genç erişkin gibi hasta kişilerde de görmüyor değiliz. Evet.